Rinoplasti ameliyatı geçirdim ve daha sonrasında oral isotretinoin tedavisi kullanmama gerek var mı? Bugün bu soruyu cevaplayacağız çünkü sizlerden çok sık bu soruyu duyuyorum. Tabii ki oral isotretinoin tedavisi rinoplastiden sonra rutin olarak kullandığımız bir ilaç değil. Hangi durumlarda kullanılabilir? Eğer çok kalın bir deriniz varsa burun üzerinde ve çok fazla sebase gland dediğimiz yağ bezleriniz aktifse ve büyükse o zaman bunları küçültmek adına, burun ödeminin geçmesi adına KBB uzmanları ya da plastik cerrahi uzmanları bunu öneriyorsa dermatoloji bölümüyle beraber bu ilaç başlanabilir. Herkese başlamıyoruz. Bir soru daha geliyor. Oral isotretinoin mi yoksa topikal retinoidler mi kullanmalıyım? İkisi de etkili mi diye. Bu konuda yapılan çalışmalar ne yazık ki henüz çok da net bir fikir ortaya koymuyor. Fakat biliyoruz ki oral isotretinoinle elde ettiğimiz yararları topikal retinoidlerle çok da fazla yakalayamıyoruz. Rinoplasti açısından konuşuyorum. Cilt kalitesinde artış görüyoruz ikisinde de, fakat sebase glandların yeterince küçülmesi için oral isotretinoin tercih ediliyor. Eğer size bu önerildiyse topikal retinoidlerden önce oral isotretinoin için dermatoloji bölümüyle görüşebilirsiniz. Rinoplasti olan arkadaşlarınızla bunu paylaşabilirsiniz. Oral isotretinoin ne kafanıza göre kullanabileceğiniz ne de çok korkup kullanmaktan kaçınacağınız bir ilaç. Bununla ilgili uzun bir içerik paylaşmıştım. Ona da göz atabilirsiniz. Doğru bilgi dermatologlarınızda. Görüşürüz.